Genç kadın yolda giderken aracı bozuldu ve kenara çekmek zorunda kaldı. Kaputu kaldırdı ama motor hakkında hiçbir bilgisi yoktu. Bulunmuş olduğu bölgede telefon da çekmiyordu. Şans eseri bir adam yolun ortasında beliriverdi. Yakışıklı adam ona yardım edebileceğini söyledi ve kısa sürede dediğini yaptı. Motoru düzeltmeyi başarmıştı. Daha sonra genç kadın adamı orada bırakmak istemedi. Bu yüzden onu arabasına davet etti. Gideceği yere kadar onu bırakacaktı. Adam araca bindikten sonra aralarında hoşça sohbet etmeye başladılar. Ama adamın niyeti gitgide değişmişti. Genç kadını yakınlardaki bir otele davet etti. Kadın bu saçma daveti duyunca aracı durdurarak inmesini istedi. Ama adam o sırada cebindeki bıçağı çıkarttı ve yola devam etmesini söyledi. O sırada kadın adamın ehliyet kemerinin bağlı olmadığını fark etti ve aracı uçurumdan aşağıya sürdü. Birkaç takladan sonra araç sabit bir şekilde yerde durmayı başarmıştı. Genç kadın arabada sıkıştı. Adam ise sağ salim kurtulmayı başarmıştı. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz. Genç kadın geçirmiş olduğu kazanın ardından araçta sıkışıp kalmıştı. Adam ise ona yardım etmemekte ısrarlıydı. Kadın o geceyi ıssız bir uçurumun dibinde geçirmek zorunda kaldı. Çok fazla acıkmıştı. Bu yüzden hayatta kalmak için yanına gelen bir fareyi tutarak yemek zorunda kaldı. Geceyi bu şekilde atlatmayı başarmıştı. Sabah olduğunda gözüne bir anda telefonu takıldı. Tam alacağı sırada adam gelip kadının elinden telefonu almayı başardı. Ona kimsenin yardım etmesini istemiyordu. Arabada sıkışmış bu kız ile ilgili bir sürü planları vardı. Kadınla oynamak istiyordu. Bu yüzden çantasından testereyi çıkarttı ve kadına verdi. Ayağını kesip buradan çıkabileceğini söyledi. Daha sonra sırt çantasını da alarak oradan uzaklaştı. Kadın ayağını kesmeye kıyamadı. Gece olmuştu ve yağmur yağmaya başladı. Aracın içerisi yavaş yavaş su almaya başladı. Genç kadın boğulma tehlikesi atlatmak üzereydi. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz. Genç kadın aracını aldığı adamın niyetinin kötü olduğunu anladı. Bu yüzden kendisini kurtarmak için aracı uçurumdan aşağıya sürdü. Ama araçta sıkışıp kalmıştı. Ona yardım edebilecek hiç kimse yoktu. Hava karardı ve şiddetli bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Aracın etrafı sellerle doluyordu. Genç kadın boğulma tehlikesi altındaydı. Ayağı sıkıştığından dolayı tepişemiyordu. Ama araç hareket ettiği anda ayağını kurtarmayı başardı. Yardım bulabilmek için etrafta yavaşça dolaşmaya başladı. Bir evin ışıklarını gördü ve oraya doğru gitmeye karar verdi. Evden gelen çığlık seslerini duyunca temkinli bir şekilde camın kenarından önce içeriye baktı. Bir kadın ve adam içeride bağlı bir şekilde duruyordu. Onları bağlayan kişi ise ona sataşan adamın ta kendisiydi. Adam odadan çıktığı anda kadın içeriye gizlice girmeyi başardı ve kadının ellerini çözdü. Daha sonra adamın arkasından gitti ve onu terastan atmayı başardı. Adamın düştüğü yerde bir ayı kapanı vardı ve oraya sıkıştı. Bu sayede artık kıpırdayamayacaktı. Filmi beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz.